Geçtiğimiz hafta sonunda HDP'nin peruk takmış, poşu bağlamış, makyaj yapmış hali olan Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi isimli bölücü yapının <coughs> 4. Büyük Kongresi yapıldı. Bu terör gösterisinin yapıldığı salonda İstiklal Marşı okunmadı. Türk bayrağı asılmadı. Bebek katilinin posteri sahneye taşınarak cinayet ve ihanete güzellemeler yapıldı. Ne Kılıçdaroğlu'ndan ne de diğer kaprisli, kafaları gidip gelen müzmin ortaklarından hiç ses çıkmadı. <coughs> Bütün oklarıyla devlete çürümüş diyen Kılıçdaroğlu, asıl çürümüşlerin nedense üzerine örtüyor. 4 Ekim 2023 tarihinde Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Ağrı Milletvekilinin içinde bulunduğu ve bölücü parti üzerine kayıtlı bir otomobilde terör örgütüne katılmak üzere taşınan iki terörist kıskıvrak yakalandı. <coughs> Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi sıralarında oturan bir şerefsizin terörist sevk zincirinin tam ortasında yer aldığı bir kez daha teyit ve tevsik edildi. Sayın Kılıçdaroğlu, sizinkiler niye boş durmuyor? Kaçak göçek dağa çıkmanın hesabını yapıyor, fakat bizim kahramanlar da hiçbirisine hamdolsun nefes aldırmıyor. <coughs> HDP, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi derken bir kez daha kostüm değiştirerek bu defa da Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi'nin adını almıştır. 1990 yılından bu yana hep ÖZDEP, DEP, HADEP, DEHAP, BDP, HDP, YSP, KOT adıyla ihanetin göbeğinde olan terör ve bölücülüğün siyasi yatağı şimdi de HEDEP olarak yoluna devam edecekmiş. Bizim anlayamadığımız bu Anayasa Mahkemesi'ne ne yapmaktadır? 2021 yılından beri HDP'nin kapatılması ile ilgili iddianameyi ne hakla, hangi amaçla, kimlere şirin görünmek için sümen altında bekletme gereği duymaktadır? Adı ne olursa olsun, bölücülüğün siyaset ayağını hukuken kırmak için daha hangi belge, bilgi ve delillerin olmasına ihtiyaç vardır? Hem tarih önünde, hem millet nezdinde, hem de yarın Mahkeme-i Kübra'da hainlerden olduğu kadar Anayasa Mahkemesi'nden de davacı olacağımızı, hakkımızı da söke söke alacağımızı cümle aleme ilan ediyorum.
HDP'nin kapatma davasının açılmasını takiben YSP adıyla 14 Mayıs seçimlerine girmesi de Türk adaletiyle ve Türk milletiyle alay etmektir. Anayasa Mahkemesi Başkanı ve üyeleri, direkt size soruyorum. Olan biten rezaletleri ne zaman görmeyi aklınızdan geçiriyorsunuz? Gecikmiş adalet adalet değildir. Bu gerçeği bilmiyor musunuz? Anayasa Mahkemesi'nin Kandil'le köprü kurması, teröristleri arkalaması hukuk onuruyla, demokrasiyle, namusuyla kesinlikle bağdaşmayacaktır. Yapılması gereken açık ve bellidir. HDP ve devamında kurulan hangi parti varsa derhal kapatılmalı, bir daha da bölücü ve yıkıcı bir siyasi organizasyona ruhsat ve icazet verilmemelidir. Gündemde olan tezkere görüşmelerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu tam kadro halinde katılıp Türkiye'nin, Türk milletinin, Türk Silahlı Kuvvetlerinin, şehit ve gazilerimizin yanında olduğunu sonuna kadar göstererek evet oyu kullanacaktır. Sınır ötesindeki terör hedefleri inşallah yok edilecektir. Türkiye'nin haklı ve meşru operasyonları <coughs> barış için tehdit gören ABD Başkanı ve onun içimizdeki maşaları Türkiye aleyhine mihrak bir tehdittir. Gelecekleri varsa göreceklerini de unutmamaları tavsiyemdir. İnsansız hava aracımızı düşürmelerinin hesabını da er ya da geç mutlaka sorulacaktır. Değerli arkadaşlarım, bir zamanlar Ermenilerin kontrolündeki sözde dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nin başkenti olarak gösterilen Hankendi'ye ve Askeran ile <coughs> Hocalı kasabalarına çok şükür sonunda Azerbaycan bayrağı çekilmiştir. Türk toprakları bağımsızlığın sembolü bayrakla tescillenmiştir. Dost ve kardeş ülke Azerbaycan halkına hayırlı olsun diyor. Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'i kutluyorum. Bir başka sevincimiz de A Milli Futbol takımımızın başarısıdır. 2024 Avrupa Şampiyonası elemeleri D grubunun 7. haftasında Letonya'yı 4-0 mağlup eden millilerimizin Almanya vizesini almışlardır.
Başta milli futbolcularımız olmak üzere teknik kadroyu ve federasyon yönetimini tebrik ediyor. Türkiye'nin artık Avrupa şampiyonu olmasını gönülden diliyor. Bunun da zamanı geldiğine <coughs> inanıyorum. <coughs> Son olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'nda başlayacak 2024 yılı merkezi yönetimin Türkçe Bütçe Kanun teklifi ile ilgili görüşmeleri dikkatle takip etmemizi bekliyor. Hepinize başarılar diliyorum. <coughs> Sözlerime son verirken en kalbi duygularla selamlıyorum. <coughs> Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun. Milli takımımız Almanya'da yarışacaktır. Avrupa Türklüğünü her maça davet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.